G N B Medya kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karşınızda iki bin on model bir Blue Efficiency A M G C yüz seksen ile beraberiz. Test konu olan aracımız başta da bahsettiğim gibi iki bin on model bir nokta altı dört silindirli kompressor bir motora sahip arkadaşlar. Yaklaşık olarak yüz elli altı beygir güç üretiyor. sekiz nokta dokuz saniyede sıfır yüze çıkabiliyor ve aynı zamanda iki yüz otuz üç kilometre saatte son sürati olarak fabrika verilerine işlenmiş. Otomobilimiz beş ileri tork konvertörlü şanzımanla geliyor arkadaşlar. Bunların iki bin on ikiden daha sonra makyaja girmiş versiyonlarında yedi G Tronic'te de alabiliyorsunuz. yedi G Tronic'te tam otomatik tork konvertörlü bir şanzıman, ondan da bahsedeyim. Ama en çok bulup görebileceğiniz versiyon, kombine olmuş versiyon bu arkadaşlar. beş ileri yüz elli altılık versiyonu. Bu otomobilin iki bin sekizlerde bir sekiz olarak gelen versiyonları da var. Ancak otomobilimiz bir altı. Şimdi isterseniz dış detaylarından birazcık bahsedelim. Aracımız dört bin beş yüz seksen milimetre civarlarında D segmenti. Mercedes'in C class tabii ki ama bu versiyonuyla birazcık kompakt bir C segmenti. Yani baktığınızda hani Mercedes deyince akla böyle devasa büyük gösterişli, tamam bu da çok gösterişli ama uzunluk olarak birazcık daha kompakt bir otomobilden bahsediyoruz. Şimdi isterseniz ön tarafından bahsedelim. Ben bu otomobili şöyle sınıflandıracağım. Tam bir slim fit ceket arkadaşlar. Nereden bakarsanız bakın spor, nereden bakarsanız bakın da biraz da ağır başlığını net bir şekilde hissettirebiliyor bu otomobil. Çok fazla da ülkemizde sevildi. C yüz seksen deyince akla direkt bu kasa geliyor. Ne bir yeni kasa ne bir eski kasa. Zaten kasa koduyla da V iki yüz dört kasa kodu arkadaşlar. Bu namıyla da çok fazla yürümüş bir otomobilden bahsediyoruz. İsterseniz şimdi ön tarafından bahsedelim. Evet, A M G paket, yani spor paketinden bahsediyoruz. Görüp girebileceğiniz en çok paket de bu arkadaşlar. on yedi inçlik çubuklu jantları var. Bu versiyonuyla çok fazla yollarda görmeye alışkın olduk. Ön tarafta aslına bakarsanız sade bir motor kaputu var. Yani logoya doğru birazcık burada bir V formu yaratılmış ama panjurdan itibaren devam ediyor. Devasa büyüklükte bir panjur var burada. Bu arabanın daha böyle e, elegant, elegant demek istemiyorum da hani böyle e, daha dolu versiyonunda, luxury line'larında misal veriyorum. Yani luxury versiyonlarında Burada hani Mercedes'lerden alışık olduğumuz buradaki üç yıldızın ayakta bir şekilde durduğu versiyonları da var arkadaşlar bu arabanın. Ama bu tamamen spor olarak yapılmış. Alt tarafı da böyle hafiften bir siyah piyano bile boyanmış. Bu da tatlı durdurmuş. Bir bütünlük oluşturulmuş. Ama buradaki Mercedes logosunun büyüklüğü ve kenarlara açılan kanatlarının krom bezenmesi gerçekten bu arabayı farklı bir hale yaşatılmış. Şimdi gelelim farlarına. Burada Mercedes'in bence makyajlı kasadaki farından daha güzel bir farı var burada. Burada güzel xenonlarımız var. Mercekli far burada da sarı olarak Amerikan park yaptığınızda çok tatlı duran bir far grubu burada bulunuyor. İçerisi karartmalı değil ama hafiften gri kaplı. Böyle karartılmış gibi de duruyor açıkçası. Far yıkamalarımız da burada bulunuyor. Orijinal bir şekilde park sensörlerimiz de ön tarafta var. Şimdi isterseniz yan tarafa doğru gelelim. Evet, dolu bir C yüz seksen test ediyoruz. Burada cam tavanımız var. Çift kademeli, yani arka taraflar içinde ortadan bir bölme şekilde tamamen açılabiliyor. Bu da güzel bir detay. Yan tarafta piyano bile kaplanmış jantlarımız var. Bunlar normalde gri olarak geliyor. A M G pakette iki yüz yirmi beş kırk beş on yedi arkadaşlar. Bu jantlar bu arabayla tamamen özdeşleştirilmiş. Bu arabayı avantgard alırsanız farklı, biraz daha böyle hani e, nasıl diyeyim size, aile spek olan versiyonlarında da bu jantı takıyorlar. Yani o jantı çıkarıp bunu takıyorlar. Çünkü bu artık bu kasayla özdeşleşmiş ve şahsi görüşüm en çok yakışan jant olduğunu söylemem gerekiyor. Şimdi yukarılara doğru çıkalım. Bu arabada sonradan kaplama, aynalar da siyah boyanmış. Bir bütün oluşturulmuş. Jantlar, aynalar, ön taraf gerçekten tatlı ve yani tatlı spek dediğimiz olay var ya. Burada gerçekten tam bir gerçekleştirilmiş. Yan tarafa geldiğimizde burada orta tarafta direkler beyaz turu tamamen piyano bilek kaplanmış. Bu da güzel bir detay. Buradayken isterseniz bir kapı hissiyatlarından bahsetmek istiyorum. Yaklaşık olarak yüz seksen bin kilometrede bir C yüz seksen test ediyoruz. iki bin on. Camlarımız açık. İçeride camlar hafiften titreşim yapıyor. Onu görmezden gelebilirsiniz. Bakın şu duruşları falan sağlam kalmış. Bunlar güzel detaylar. Tamamen bir krom çerçeve dönüyor. Bu da arabanın hani sportifliğin yanında birazcık daha premium algısını artırdığı detaylar. Bu otomobili hani bunlar da siyah yapılsaydı çıtalar aslında bir tık daha sportiflik algısı yükseltilebilirdi. Şimdi isterseniz arka tarafa gelelim. Çünkü bu otomobilin arkası benim için çok özel. İlk çıktığı yıllardan itibaren şu stopları gördüğümde bambaşka bir haz yaşatıyor bana. Çok beğeniyorum. C yüz seksenin gerçekten özdeşleşmiş stopları. L E D bunlar. Boş paketini alırsanız L E D olarak gelmiyor arkadaşlar. Bir makyajlı versiyonda da L E D'ler biraz daha belirginleşmiş şekilde geldi ama çok büyük farklar yok. Ön tarafta makyajlı kasası da far birazcık daha ucu uzadı böyle. Orada şöyle L şeklinde U, hafiften U şeklinde bir L E D'e dönüştü gündüz L E D'leri ama bu haliyle de bu kasa kendine has bir güzelliği var arkadaşlar. Dedim ya, gerçekten sportif durabiliyor ama çok fazla elegant da durabiliyor. Yani premium algıyı da hiçbir şekilde kaybetmiyor arkadaşlar. Nereden bakarsanız bakın Mercedes, nereden bakarsanız bakın sportiflik havayı da her şekilde yaşatabiliyor size. Arka tarafa gelelim. Sahibi bu arabayı her tarafıyla birazcık piyano black detaylarla renklendirmiş. Bakın bu arkadaki spoiler'da, piyano black spoiler'da yan taraftan itibaren jantlar, ön taraf, işte aynalar, her tarafta biraz piyano black dokunuşlar var. Bu haliyle çok güzel olmuş. Şimdi isterseniz bir bagajını açalım.
Bagajın üstünde de böyle bir krom detay var. Sağda kompressor yazısı, solda da C yüz seksen yazısı var. Bu arabayı A M G versiyonuyla test ettiğimiz için aşağı tarafta bir tane siyah bakaliti var arkadaşlar. Bir tamponu burası hafiften çıkıntılı. A M G olmayanlarda bu gelmiyor maalesef. Bagajımızı açalım. Bir Mercedes tamam ama ben bunları süspansiyonun olmasını beklerdim. Şuradaki detay, bakın bir tane reflektör var. Bu aşağı tarafına sarı yanıyor, buraya kırmızı. Bu güzel bir detay. Kaplamalar çok hoş. Malzemesi çok hoş. Bakın hissiyatı çok güzel ama dedim ya, Mercedes bir süspansiyonlu kapak koymalıydın. Tamam, bunun yuvası yapılmış ama yine de bagaj hacminden birazcık çalıyor. Bunu da yani buraya yedirmişler bir şekilde. Evet, çok büyük bir bagaj hacmi yok. Sınıfına göre iyi ama tabii ki daha iyi sınıfı, sınıf bu sınıfta daha iyi bagaj hacmine sahip olan otomobiller var. Sağ tarafta bir tane gözümüz var. Sol tarafta da şöyle fileli yer var. Bunlar çok kullanışlı oluyor. Volkswagen grubunda tamamen kapaklı oluyor. Onlar daha tatlı, daha kullanışlı oluyor ama bu da güzel bir şey. Burada bir tane tutamağınız var arkadaşlar. Bakın şuradan da tutabilirsiniz ama buradan da tutabilirsiniz. Evet, bagaj kapağımızı da kapatalım. Dış detayları C yüz seksenin böyleydi arkadaşlar. İsterseniz iç detaylarından devam edelim. C yüz seksenin arkasına oturduğunuzda bu segmentin küçük otomobillerinden biri olduğunu anlıyorsunuz. Ön tarafta ben oturuyorum. bir yetmiş sekiz boyunda, koltuk bana göre ayarlı. Bakın şu dizlik oyukları olmasa birazcık sıkıntı çekebilirim ama bu haliyle rahat oturuyorum. Tavana yaklaşık iki parmak ama tavan döşemesi siyah. Döşemenin kalitesi çok güzel. İki tane sunroofunuzun olması, cam tavanının olması ve iki kademeli olması arkadaşlar buradaki havayı artırmış. Gerçekten ferah bir otomobile bindiğimi hissedebiliyorum. Bu güzel bir detay. Koltuklar deri döşeme, ortaları kumaş arkadaşlar. Ön koltuklarında kenarları deri. Burada bir tane kolçağımız var. Şöyle açılabiliyor. Buradan da dokunduğunuzda böyle değişik hareketler yapan bir bardaklık çıkıyor. Burada bir şölen yapabiliyor size açıkçası. Şöyle kapatalım biz bunu. Buranın içerisi kaplı. Bu da güzel bir detay. Kumaşla, süetle kaplanmış. Buradan bagaja ulaşamıyorsunuz. Yani çok gerektiğini bilmiyorum ben. Burada park sensörlerimiz var. Orijinal Mercedes'lerde gerçekten güzel detaylardan biridir. Burada da iki tane aydınlatmamız bulunuyor. Arabanın döşemeleri ve tavan döşemesi açıkçası beni mest etti. Çünkü kalite algısı burada net bir şekilde artmış. Kapıların üstü yumuşak plastik. Şuralar sert plastik ama malzeme dışarıdan deri gibi gözüküyor. Bu hoparlörlerin etrafının krom oluşu falan güzel detaylar. Kapı açma mandallarımız biraz aşağıda konumlandırılıyor ama yine de güzel. Arabanın omuz hizası bir tık yukarıda. Bakın kolumu koyabiliyorum evet ama yine de yukarıda birazcık daha güvenliği burada had safhaya getirmişler. Arka koltuklarda otururken net bir şekilde ön taraftan birazcık yukarıdayım. Bu güzel bir algı veriyor çünkü hani yolu izleyebiliyorsunuz. Bakın kafalıklar dahi aşağıda konumlandırıyor. Kafalıkların üstünden falan yolu izleyebiliyorum ve bu hani konsolun arka koltuklara göre aşağıda konumlandırılması arka yolcular için güzel bir algı olmuş. Çünkü yolu izleyebiliyorsunuz. Ön kokpitte açıkçası çok başarılı duruyor. Burada iki tane havalandırma menfeziniz var. Evet ama bir Mercedes'in can alıcı noktası orta tarafta devasa bir şaft tüneli var. Buraya ancak küçük birileri oturabilir. Çünkü iki ayağınız buraya sığmıyor şu uzunluğa.
Kenarlara açmanız gerekiyor. Şurada da bir tane küllük ve on iki volt çıkışınız bulunuyor arkadaşlar. Bu Mercedes klasiğidir. Koltukların arkası böyle açılıyor. E serilerinde bile böyleydi. Şuradaki fırçalanmış alüminyum detaylar güzel bir efekt katmış. Burada da bir tane ses sisteminiz bulunuyor arkadaşlar. Kapı açma mandalları da krom olarak gelmiş. Evet, Mercedes'in arka yaşam alanı böyleydi. İsterseniz ön taraftan devam edelim. Mercedes'in ön tarafına geldiğimizde kapıların hissiyatı arkalarla birebir aynı. Burada bir arkalara gittiğinizde hissiyat düşmüyor. Bu güzel. Yukarılar yumuşak plastik, buralar yumuşak plastik. Şu fırçalanmış alüminyum detayı çok güzel. Kapı açma mandalları krom, kapıları kilitleyebiliyorsunuz. Buradan dört cam otomatiğiniz var. Evet, Mercedes'in C yüz seksen ve iki yüz dört kasasının kronik bir hastalığıdır. Bu tuşlarda boya atmaları yaşanabiliyor arkadaşlar. Bu tuşları sonradan değiştirebiliyorsunuz. Bu detayı söyleyeyim size. Camları kilitleyebiliyorsunuz. Aynaları bu tuşla kapatabiliyorsunuz. Bu da bir detaydır. Alt taraflara geldiğimizde burada hafiften kumaş bir kaplama var. Kapı içi gözleri maalesef ki çok küçük, beğenmedim. Buradan bagajı açabiliyorsunuz ve ses sisteminin hoparlörünün kenarındaki bu krom detayda güzel bir hava katmış açıkçası. Bakın şuralar dahi hafiften yumuşak plastik, güzel bir hissiyatı var. Burada Mercedes-Benz logomuz, keşke A M G logosu olsaydı daha güzel olurdu. Burada yarı elektrikli koltuklarımız var. Mesela koltuğu ileri aşağıdaki butondan yapıyorsunuz. Ama bu sırtlık desteğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu koltuğun yukarı aşağı desteğini de buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi isterseniz Mercedes'in ön tarafına oturalım. Sol tarafta far açma kumandalarımız var. Tabii ki yağmur sensörü, fan sensörü bu otomobilde bulunuyor arkadaşlar. El frenini buradan çekiyorsunuz. Buradan da bırakabiliyorsunuz el frenini. Mercedes'lerin tabii ki bir klasiğidir. Bu direksiyon, evet, üç kollu bir direksiyon. Elinize çok güzel oturuyor. Tabii ki derisinde hafiften böyle bir deformasyonlar var. yüz seksen bin kilometrede bir Mercedes'ten bahsediyoruz arkadaşlar. Bunlar tabii ki yenilenebilir ama şu haliyle dahi Mercedes'in iç kokpiti bana açıkçası sağlam kalmış hissiyatı verdi. Bakın şuralar tamamen yumuşak plastik. Eliniz göçüyor. Şuralar yumuşak plastik. Buralara kadar yumuşak plastik. Tabii ki buralarda sert plastik artık geliyor. Anahtarımızı gösterelim. Anahtar yaklaşık Mercedes'in bin dokuz yüzlerden, yani yirmi yıldır kullandığı anahtarın aynısı arkadaşlar. Yuvasını bu şekilde oturtturabiliyorsunuz. Direksiyonun üzerinde buradan multimedya sisteminin ayarlarını yapabiliyorsunuz. Buradan multimedya sisteminin ayarlarını yapabiliyorsunuz. Buradan da bu ekranın arasında geçişler yapabiliyorsunuz. yüz seksen bin yedi yüz yirmi altıda arkadaşlar aracımız. Bundan da bahsedelim. Orta tarafa geldiğimizde aslında bu konsol makyajlı kasayla beraber değişti. Makyajlı kasanın konsolu bir tık daha güzel. Biraz daha dik ve ekran büyüdü. O tabii ki birazcık daha güzel bir hissiyat veriyor. Bakın burada orijinal park sensörlerimiz bulunuyor. Arkada da gösterdim. Aynadan baktığınızda direkt onu da görebiliyorsunuz. Burada beş ileri tork konvertörlü şanzımanımızın kolu bulunuyor ve bunun hissiyatı çok güzel. Alüminyum kaplanmış, mat bir alüminyum. Ortasındaki bu Mercedes logosu gerçekten çok güzel yedirilmiş. Burada da geçişler arasındaki şeyleri görebiliyorsunuz. Burada Comfort Sport manuele alma tuşu burada bulunuyor. Manuel bir şekilde basarak ayarlayabiliyorsunuz.
Dijital klimamızın butonları burada arkadaşlar. Bu da güzel ayarlanmış. Ya birazcık tuş fazla sanki, uzaktan baktığınızda dijital klima değilmiş de manuel bir klimaymış gibi gözüküyor. Ama ortadaki dijital ekrandan görebiliyorsunuz. Orta tarafta ses sistemini ayarlayabildiğiniz butonlar var. Bir tane C D girişiniz var. Tabii ki burası şu bölme, yani şu tuş Sprinter'larla bile beraber aynı arkadaşlar. Yani bu birazcık Mercedes'in hani klasiği olmuş diyebilirim. Bir yeni kasasıyla beraber bu görünümden çıktı ama aralarındaki krom detaylarda premium algıyı gerçekten değiştiriyor. E S P'nin tam ortaya konumlandırılması bu arabanın gerçekten kuvvet verdiğinizde, yani elinize bileğinize güveniyorsanız gerçekten güzel bir şekilde arabayla oynayabildiğinizi gösteren bir detay olarak görüyorum. Çünkü tamamen açık bir yere konumlandırılmış. Dörtlü flaşör yeri güzel. Keşke burayı tamamen kaplasaydı, aslında daha da güzel olabilirdi. Burada bir tane ekranımız var. Buradan yol bilgisayarı hakkında detaylı bilgiler alabiliyorsunuz. İki tane havalandırma menfezi aslında Mercedes'e bence yakışmayan havalandırma menfezleri. Çünkü daha böyle bir görsel şölen yaratılabilirdi. Ya da her yere koyduğu krom detayı burada da koysaydı daha güzel olabilirdi. Bu benim görüşüm tabii ki. Konsol çok uzakta değilsiniz arkadaşlar konsole. Buralarda hoparlörler var ve kocaman yer yapılmış. Bunlar da güzel. Ortada da büyük ihtimal dağıtıcı, hani orta bir kontrolörü var. Sağ tarafa geldiğinizde burada yine krom detaylar. İçerisi kaplı değil ama çok değişik bir torpido gözü var. Bakın şu yanlar kaplı, üstü kaplı, bu aşağısı kaplı değil. İki gözlü, yukarılara evraklarınızı koyabilirsiniz ama çok büyük değil. Ama kilitli bir torpidonun olması güzel bir detay. Şimdi gelelim orta konsola. Buradan bu multimedya sistemini ayarlayabildiğiniz joystick'iniz bulunuyor. Geri tuşunun kısa yolu falan güzel yedirilmiş. Şurada da mesela şöyle bir gözünüz var. Alüminyum bir bütünlük yaratıldığı için böyle tam orayı fark edemedim. Burada da küçük bir küllüğünüz var ve aynı zamanda çakmaklığınız da burada bulunuyor. Şimdi gelelim buraya. Bu gözü açtığınızda tabii ki burayı bardaklık yapabilirsiniz ama şu anda ortası tamamen boş, göz olarak kullanılabilir. Buradaki yandaki tuşa bastığınızda da bu iki tane kol dayanağınız açılıyor. Bunun içi de güzel, kaplı değil ama yine de derin, yani çoğu şeyinizi alacaktır arkadaşlar. Bu bunun hissiyatı da güzel, deri kaplamalı ve baya baya içeri çöküyor arkadaşlar. Evet, genel anlamıyla Mercedes C yüz seksenin içi böyleydi. Tavanını da göstereyim. Arkada gösterdim ama simsiyah bir tavanı var arkadaşlar. Böyle sunroof'u açtığınızda da güzel bir hissiyat yaratılıyor havada. Çünkü çoğu şey siyah. Arabada birazcık klostrofobik hava oluşuyor ama sunroof'u açtığınızda tabii ki tüm algı dağılıyor. Buradan sunroof'un ayarlarını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İç ışık şiddetini de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Arka aydınlatmaları dahi buradan yönetebiliyorsunuz diyelim. Karartmalı iç dikiz aynamız var. Bu da güzel bir detay. Tabii ki olmazsa olmaz bir C Class'tan bahsediyoruz. Burada ışıklı, bu kapağı açtığınızda direkt ışığı kendinden yanabilen otomatik bir güneşliğimiz bulunuyor. Geniş, güzel. Bunun malzemesi de siyah. Ya bunlar çok yıpranacakmış bir malzeme gibi durmuyor. Bu anlamda güzel. F birlerimiz de var. Bunları da atlamadan geçmeyeyim arkadaşlar. Hız sabitlememiz burada bulunuyor. Sileceklerimiz de orada. Dediğim gibi far yağmur sensörü bu arabada bulunuyor diyelim. Ve artık C yüz seksenin dinamiklerinden bahsetmek için sürüşe geçelim. C yüz seksenin içerisindeyiz. Kardeşim teşekkür ederim sana da arabanı bize getirdin.
Rica ederim.
Şimdi her zaman yaptığımız gibi camları bir tık indirelim.
Hı hı.
Bir şu motor sesinden biraz bahsedelim. Çalıştırıyorum.
Çok sessiz karakterde bir motor ama kompresörün hafiften böyle fısladığını hissedebiliyorsunuz.
Aynen.
O da sonlara doğru geliyor ama e, yalıtım güzel bir iş başarmış.
Hı hı.
Camları açsanız da dahi çok fazla bir şey hissetmiyorsunuz arkadaşlar. D'ye alalım, yola çıkalım abi. Evet arkadaşlar, ilk izlenimlerim olarak şunu söylemem gerekiyor. Araba çok fazla senin tabirinde narin hissettiriyor. Çok fazla böyle hani nasıl diyeyim yumuşaklık var.
Aynen.
Her şeyiyle çok yumuşak hissettiriyor. Bu anlamda ilk bindiğimde gerçekten ya böyle Mercedes'e bindim diyorsun. Hani B M W'nin agresifliği bunda yok. Ama bunun da gerçekten böyle hani konfor olarak ön plana çıkıyor ya. Bunu net bir şekilde ilk oturduğumda direksiyonlarda, direksiyonun hissiyatından dahi çok net bir şekilde anlayabiliyorum.
Hı hı. Aynen.
Şimdi gaz pedalı hani dikte konumlandırılıyor ya. Böyle hafiften bassanız dahi kafayı kaldırıyor. Bu da değişik bir hissiyat. Ama genel anlamıyla elimi kol dayamaya koyduktan sonra bu parametrelere çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorum. Yani arabanın ergonomi bakımından hiçbir problemi yok. Şöyle hafiften yürürken de bu kompresörün hani böyle fıs gelir ya arkadaşlar. O çok tatlı geliyor. Bunu da size aktarmak istiyorum. Videoda ne kadar çıkıyor bilmiyorum. Çünkü ciddi anlamda bir yalıtım var otomobilde.
Hı hı.
Yani Mercedes bunu güzel başarmış. Tamam bir E-Class olmasa da, bir S-Class olmasa da C-Class'ta dahi gerçekten güzel bir yalıtımın yapıldığını net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. İlk başta görüş açılarından bahsetmek istiyorum. Bu otomobilin aynaları bence otomobilin tasarımına göre çok güzel uymuş. Ama birazcık bence yetersiz kalıyor. Yani bazı dar alan park manevralarında sağdaki aynayı buradaki elektrikli vasıtalı bir şekilde hani oynamanız gerekebilir ama dar alan park manevralarında ortadaki ayna arka camın tamamını görebiliyor.
Aynen.
Bundan dolayı da bir problem çekmiyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi gelelim C yüz seksenin on yedi inçlik A M G jantlarıyla beraber nasıl hissettirdiğine, konforundan birazcık bahsedelim. Tamam, yol tutuşu olarak kendini kanıtlamış bir otomobil olabilir ama bakalım yol tutuşunun güzelliği kadar ikisini beraber güzel bir şekilde yürütebiliyor mu? Konforu nasıl? Şimdi şurada iki tane ufak çaplı bir çukurumuz var. İlkinden şimdi geçeceğim. Hissiyatlarına bakın. Sönümlemesi çok güzel ama arkalar birazcık az. Yani bir tık daha sert bir yere girersem arkadan hani küt diyecek yani.
Hı hı.
Sert vuruyor. Arkadan hissedebiliyorum vurduğunu. Ama yine de çok aman aman değil. Bakın şuraya da giriyorum. Dediğim gibi önler güzel, arkalar biraz daha sert yapılmış. Bundan dolayı güzel arkadaşlar. Tabii ki arkada bağımsız süspansiyon var. Bunun çok fazla getirisi var. Hem yol tutuşuna hem bu konfora fazlaca hissedebiliyorsunuz. Şimdi hafiften bir... Evet güzel, sönümlemesi güzel ama aman aman yumuşak diyemem Mercedes süspansiyonlarına.
Ya, arabanın şeyiyle alakalı bu e, orijinallerinden yaklaşık bir buçuk iki santim kadar daha aşağıda.
Evet, A M G paket olduğundan dolayı ve aynı zamanda sportifliği birazcık bu arabada net bir şekilde yedirebilmişler.
Aynen.
Hissedebiliyorsunuz. Yumuşak diyemem bunu süspansiyonlarına ama orta kararda çok yumuşak değil, çok da kütür kütür sert değil. Yani böbrek taşı düşürecek kadar da değil.
Yo yo.
Yine de <laughs> güzel hissettiriyor. Dönüş çapı olarak güzel. Zaten Mercedeslerin tekerleklerinin kamber açısı daha fazla olduğu için bu arabayı direksiyonu döndürdüğünde böyle durduğunda da böyle oturup izle yani.
Hı hı.
Çok tatlı bir havası oluyor açıkçası.
Şimdi ileride hafiften yokuşta biraz gazlayacağız. Mekaniğinden bahsedelim. yüz elli altı beygirlik ciddi bir ünite var. Mercedes'in yıllarca kullandığı, halen daha kullandığı bir motor bu. C yüz seksenlerdeki motor yeni nesil V iki yüz ve W iki yüz beşlerde dahi kullanıyor.
Hı hı.
W iki yüz dörtlere bence şahsi görüşüm daha iyi yakışan bir motor. Çünkü ağırlık, e, rigidlik bakımından bu motorla bu makine daha güzel yürüyor. Bir yüz kasalarına bence bir güçlendirilmiş motor gelseydi daha iyi olurdu ama yüz elli altı beygirde yürütmüyor değil. Zaten verilerine baktığımda sekiz nokta sıfır yüz, sekiz nokta dokuz sıfır yüz ciddi bir rakam. Şimdi buradan bir konfortu alalım mı?
Şeyde konfortta, sporta.
Heh, şu an ah, manuele geçtim. Şu an sporda.
Bir tane daha. Aynen.
Biz bir sağa çekelim. Abicim siz bir geçin. Neye alalım? Arkadaşlar şunu da unutmayın. E, tork, tork konvertörlü şanzımanlarda ya da e, çift kavrama şanzımanların hepsinde böyle durduğunuz yerlerde N'yi alırsanız, yani ışıklarda dahi şanzımanın ömrünü uzatırsınız. Bundan da bahsedelim.
Hı hı.
Şimdi D'yi alalım geri.
İstersen bir şöyle camları açalım.
Biraz aynen kompressor sesi gelsin.
Hafiften bir kompressor sesi gelecek çünkü. Güzel olur.
Dip gaza çekiyorum. Aşağıdan geliyor hafiften böyle. Doluyor. F birlerle kendim değiştirebiliyorum. Bu da farklı güzel bir hissiyat veriyor açıkçası. Ya çok şey yürüyor ya. Çok lineer yürüyor. Yani gerçekten otomobil arkadaşlar böyle yürüdükçe açılan bir şeyi var gibi. Hissiyatı var gibi. Yani tam böyle çözemedim. Ee, yürüdükçe açılıyor ama böyle şey ya. Yani aşağıdan aşağıdan dolduruyor ama açıldıkça aslında kısaca özetlersek tam bir uzun yol otomobili. Böyle şehir içinde hani e, yeni nesil dizeller gibi hemen oradan oraya kaçayım oluyor.
Aynen.
Yapsan yapar.
Hı hı.
Yapmaz demiyorum ama tam böyle uzun yol yüz altmış yüz altmış çok rahat bir şekilde ilerleyebilirsin. Yani bu arabanın e, tadı yüz yirmi değil, yüz altmış baba. Gerçekten öyle. Çok tatlı hissettiriyor. Evet, ilk kalkışta tork konvertörlü şanzımanın bir tık hani eksisinden dolayı biraz geç alıyor hızlanmayı ama F birlerle çok güzel kontrol edebiliyorsunuz. Bakın buradan çoğu C segmenti dönmüyor. D segmenti dönmüyor. Bu çok rahat döndü. Superb'de falan hayatta dönemedik. Tamam, Superb çok daha şey de uzun da. Şu an bir daha dip gaza çekiyorum. Hatta şöyle yapayım. Ses çok güzel. Sizi gerçekten hafiften gıdıklayan bir sesi var. Ya buna egzoz çok felaket gider. Ama Türkiye şartları tabii ki.
Türkiye şartları diye.
Ama şu haliyle dahi çok zevk veren bir otomobil arkadaşlar C yüz seksen. Beni açıkçası mest etti kendine. Bakın arkaya yaslıyor ya. dört bin beş yüzlerdeyiz. Sport'ta olduğu için atmıyor vitesi. Bir daha dip gaza oturdum.
Şu an sende manuel.
altı bin. altı bin beş yüze değiştirdim. Yaklaşık yüz yirmiyiz. Şurada bir viraj kabiliyetini göstermek istiyorum. O kadar güzel tutunabiliyor ki. yüz onla dönüyoruz. Maşallah ya. Ya adamlar yapmış koymuş. Gerçekten uzun yıllar kullanmalarının da e, büyük bir artısı, çok güzel bir şekilde bu motor harika yürütüyor. Değil mi? Bunların tabii ki e, iki yüz yirmi C D I'ları da var arkadaşlar ama dizel üniteden hem sessiz hem daha konforlu hem de gerçekten çok daha böyle güzel bir hissiyat var.
Hı hı.
Motor sesi, ben kompresörlerden bu kadar ciddi güzel bir ses geldiğini gerçekten bilmiyordum. Ben V iki, W iki yüz on kullandım.
Hı hı.
E iki yüz yüz seksen altılıktı. Ya gerçekten ondaki, ya bunda onda bu kadar güzel ses yoktu. Tamam, o da dehşet gidiyordu ama şu otomobil bu kombinasyonuyla gerçekten her şeyle e, ya slim fit ceket dedim ya dışını anlatırken, gerçekten o olay ya bastıkça gidiyor.
Aynen.
Ama yol tutuşu beni mest etti. Bağımsız süspansiyonlar ve on yedi inçlik jantlarla gerçekten güzel yol tutuyor. Bu araba yoldan ayırmanız çok zor. Değil mi kardeşim? Yani virajdan viraja atabilirsin.
Aynen öyle.
Hafiften arkalardan açma olabilir çünkü e, genetiğinde.
Hı hı.
Arkadan çekici olduğu için yapacak bir şey yok. Hatta sert yerlerde düzgün bir manevra verip bileğine güveniyorsan gerçekten bu arabayı harika bir şekilde de attırabilirsin. Zaten çok fazla internetten arattırdığınızda öyle yanlamalı bir sürü videosu da var arkadaşlar.
Var var.
Şimdi C yüz seksen genel anlamıyla hissettirdikleriyle gerçekten premium bir otomobil. Ulaşılabilir de bir otomobil. Günümüzde baktığınızda fiyatlar tabii ki çok aşırı şekilde arttı ama şuradan gidelim, ileriden döneriz. Şimdi atlayarak anlatıyorum ama hani hissi-, hissiyatlarıma göre yorumlayacağım. Direksiyon yumuşak ama hızlandıkça mesela kütür kütür oluyor. Gerçekten mesela şu an konforda biraz daha yumuşak. Sportu aldığında bir tık daha sert. Baksana. Hemen sertleşiyor. Manuelde zaten yine sert, sportmuş gibi davranıyor ama konforda pamuk gibi oluyor. Bu anlamıyla direksiyon hissiyatı benim hoşuma gitti. Yumuşak, şehir içinde çok yumuşak.
Hı hı.
Manevralarda hiçbir problem çekmezsiniz. Ama gazladığınızda da sporta aldığınızda gerçekten kütür kütür olabilen bir direksiyon sistemine sahip. F birler güzel bir olay. Bu arabadan zevkini almak istiyorsanız F birlerle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gerektiği kadar anlattık. Hatta L P G'de gazladık değil mi?
Aynen.
L P G'de bastık arkadaşlar. Ondan da bahsedelim. Hatta arkada da bir tane <laughs> Emin'imiz var. Onu da e, Octavia ve Clio videolarından tanıyabilirsiniz. Yaklaşık kendisi <laughs> yüz kilo bandının üstünde değil mi? üç kişiyiz şu an. Tam biz zayıfız ama yine de üç kişi bastık. Bunu da göz önünde bulundurun. Gazlarken bu da önemli bir kriterdi. Şimdi gelelim C yüz seksenin e, nasıl diyeyim hissettirdiklerinden bahsettik. Gerçekten çoğu şeyle zevk veren bir otomobil. Bu otomobilin içerisindeyken, şu koltuktayken gerçekten güzel hazlar yaşıyorsunuz. Koltuğun bir beğenmediğim özelliği, çok fazla ayarlayabiliyorsunuz. Tam bel desteğine kadar var ama bu yanal destekleri güzel değil.
Hoş değil, sarmıyor ama bel çok güzel. Arkadaşlar dediğim gibi koltuğun alt tarafını çok beğenmedim ama bel desteği harika sarıyor. Virajlarda az, az önce de yüz onla girdik. Ya ciddi bir yer orası.
Hı hı.
Ee, çoğu arabayla girmeye cesaret edemediğim bir yere yerdir orası. Bunlayken hiç bak belden hiç sarsılmıyorum ama maalesef ki baldır desteği de bir tık az. Ee, yan kenarları da biraz e, yani çok şişkin değil ama yine de sport sürüşe izin verebilen bir koltuk yapısı var. Şimdi gelelim kardeşim, L P G'de de gazladık dedik. Sen bu arabayı L P G'de biniyorsun. Evet, L P G'ye uyumlu bir motor.
Hı hı.
Çoğu C yüz sekseni de L P G ile bulabilirsiniz. Ama tabii ki L P G, L P G takılmamışlar da olabilir. Yani çokça var safkan. Ama L P G uyumlu bir motor. Sıkıntı çıkarmayan bir motor. Genel anlamıyla baktığınızda C yüz seksenin bu bir altı atmosfer, bir altı kompressor motorları gerçekten kroniksiz, sorunsuz bir araba. Ee, bak senin arabanda yüz seksen bin kilometrede maşallah diyelim. Yani hiçbir yerinde ses gelmeyen, yani bir gazladık maşallah. Yani yürüten de bir motor. Hiç şekilde bir çekişte de hiçbir kaybı yok. Benim hoşuma gitti açıkçası. Şimdi gelelim arabanın yakıtına. Kardeşim bize güzel veriler verirsen böyle kullanıcı için.
Hı hı. Tabii. Şöyle e, şimdi benzinde bindiğiniz zaman gerçekten çok yakan bir araba. Hani bunu zaten bütün Mercedes kullanıcıları söyler. Onun dışında e, hani L P G'ye bindiğiniz zaman ya tabii hani her arabada olduğu gibi bas, baş, basışınıza bağlı ama hani genelde kırk kırk beş kuruş arasında bir L P G'de şey var, e, yakıtı var. Onun dışında
E güzel veriler bunlar. yüz elli altı beygirlik ciddi yürüyen bir makineye biliyorsunuz yani.
e, güzel aynen hani L P G'de gerçekten bu yakıtı olabildiğince düşürüyor. Tabii bu hani bastığınız zaman hani beşlere altılara da çıkar ama benzinde hani en kötü yediden itibaren başlar yani.
Aynen. Evet, uzun yolda tabii ki daha fazla düşürebilirsiniz. Çünkü motor ne kadar güçlü olursa uzun yolda bunu da düşürebilirsiniz.
Tabii.
Bu otomobilde yani dedim ya yüz yirmi yüz yirmi gitmenin otomobili değil, yüz kırk yüz altmış giderseniz de çok ciddi rakamlarda değil. L P G'de yaklaşık otuz beş kuruşlarla ilerleyebilirsin yani. Bu da güzel bir detay.
Aynen.
Şimdi sen onu bahsedelim demiştin. Arkadaşlar çoğu C yüz seksende iç anlatımda da bahsettim. Bu bardaklıkların hep kronikli, hani bir şekilde böyle sağlam kalmadığını söyledin. Aynı şekilde bu kapağın böyle hani kapanış çoğu kapanmaz dedin.
Hı hı. Aynen. Ya bu e, gerçekten hani şu tuşların ol hani tuşların soyulması gibi gerçekten kronik bir sorun ama hani
Senin de sol hafta dışa içeri anlatırken bahsettim.
aynen. Hani sürekli kullanınca gidiyor ya o gerçekten.
C yüz seksenin ya bu V iki yüz dört kasanın gerçekten illet sorunu.
Evet.
Tuşları biraz sıkıntılı. Bu göğüste de oluyor ama maşallah seninkilerin hiçbirinde bir problem yok.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, C yüz seksen çok fazla zevk veren bir otomobildi. Her şeyiyle güzel, evet. Konuştuk ettik. Zevk veriyor evet ama şimdi gelelim biraz da parasına. Kardeşim ben bahsedeyim mi sen mi bahsedersin?
Şimdi
<laughs>
ya şimdi malum e, iki bin yirmi araba fiyatlarının artışı tabii.
Ya onun dışında şimdi ee, biz bunu iki bin on sekizin Aralık ayında aldık ki gerçekten çok düşük bir meblağa aldık. Onun dışında şu andaki fiyatları hani bu dolulukta bir araba için, bu kilometrelerde ve hatasızlardaki e, segmentte için hani yüz seksen, yüz yetmiş beş, yüz doksana kadar uzanan bir bant var açıkçası.
Evet. Makyajları zaten iki yüz yirmi iki yüz otuz. Geçen bizim arkadaş aldık, Yiğit'in arkadaşlar, Focus videosunda da söyledim. Onu zaten onların Mercedes'inde çekeceğiz. Bunun makyajcısı şey Avantgarde.
Hı hı.
A M G değil, iki yüz on sekiz buçuğa aldık yaklaşık bir buçuk ay önce.
Hı hı.
yüz binde iki bin on üçtü. Bakın siz düşünün, o araba şimdi iki yüz otuz lira.
Aynen.
Bunlar dediğin gibi yüz seksen lira maşallah. Senin arabanda gerçekten yani dinamik olarak çok sağlam kalmış bir otomobil. Benim açıkçası çok hoşuma gitti.
Eyvallah.
Sana da çok teşekkür ederiz. Bize bu imkanı sağladığın için, bize bu hazzı yaşattığın için.
Rica ederiz. Her zaman.
Mercedes her şeyiyle Mercedes'liğini yaşatıyor. Ama bu kasasıyla da gerçekten en sportif C arkadaşlar. Şahsi görüşüm V iki yüz beşler birazcık daha E'lere, S'lere benzediği için ben o algıdan uzaklaştığını düşünüyorum. Bu otomobil en sportif C olarak benim aklıma kazınmış. Görseliyle dışarıda en boşuna dahi baksam ya ne araba ya diyorum. Gerçekten. Sana da çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi günler diliyorum.